Efendim hepinize merhabalar. Güzel bir gün. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda sizlerle birlikte olmanın mutluluğuna erişiyoruz. Tabii ki Büyük Atatürk'ün bizlere armağan ettiği Cumhuriyet çok çok önemli bir gün. Bütün Türkiye'de e, Türk ulusunun, Türkiye'de yaşayan tüm insanların gerçekten e, kutlamış olduğu ve bugünden keyif aldığı ve Cumhuriyet Bayramlarını her zaman kutlayabileceğimiz e, huzur içerisinde bir gün olması dileğimle. Tabii ki Türkiye'ye baktığımız zaman Cumhuriyet Bayramı kutlamalarında engeller oluşuyor, oluşmuyor. Bunu da basından takip ediyoruz ama inşallah e, gece de tabii ki muhteşem bir şekilde Cumhuriyet Bayramı kutlanacak, devam edecek. Balolar olacak. E, bütün etkinlikler mutlaka e, hepimizin mutlu olabileceği şekilde kutlanması lazım. Kimsenin burnu kanamadan Cumhuriyet Bayramı'nı kutlayalım, engeller oluşmasın. Çünkü bizim için çok önemli bir olay Türk ulusunun Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyeti ve kuruluşunu da kutlayacağız tabii ki. Evet, Rıdvan Akgün'le Gündem programı bugünkü konuğu Cumhuriyet Halk Partisi Meclisi, Parti Meclisi üyesi, aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi İçişleri Komisyon üyesi, İzmir Milletvekili Profesör Doktor Sayın Birgül Ayman Güler bugün sizlerle altmış dakika birlikte olacak ve birçok konuda sizin de sorularınız, bana daha önce maille e, iletmiş olduğunuz sorularınızı da kendisine soracağım ve cevabını tabii sizlerle paylaşacak. Sizler de keyifli bir şekilde araya da güzel bir iki şarkı sıkışacak mutlaka. E, sürpriz şarkılarımızı da dinleyeceksiniz. Evet Sayın Güler, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Burada olmak her zaman güzel biliyorsunuz.
Siz seviyorsunuz radyoyu.
Teşekkür ederim davetiniz için. Evet, burada olmak, sizleri görmek çok güzel.
Çok teşekkürler. Efendim bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Tüm ulusun Cumhuriyet Bayramı'nı içtenlikle kutluyoruz buradan birlikte. Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kuran Büyük Atatürk'ün bize armağan ettiği Cumhuriyet tüm ulusta bayram olarak geleneksel olarak kutlanıyor malum. Son zamanlarda resmi törenlerle ilgili yasak getirildi iddiası nasıl eyleme dönüşüyor? Yani neden yasak getiriliyor? Siz neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle Türk ulusunun bu çok önemli güzel gününü bütün kalbimle kutluyorum. Cumhuriyet Bayramı'nı yirmi dokuz Ekimleri kutlamayı yasaklayan iktidar uygulamalarını kınıyorum. Ee, görüldüğü gibi hem Ankara'da hem İzmir'de hem de Türkiye'nin başka pek çok kentinde yasaklar işe yaramadı.
Evet.
Bizler e, dünden bu yana, dünden bu yana alanlardayız.
Şu anda kutlanıyor değil mi?
Ne yazık ki akşam e, İzmir'de saat yirmi üçte hareket edecek olan on otobüsü İzmir Valiliği, Emniyet Müdürlüğü akıl almaz bir yöntemle otobüsleri tutuklayarak, otobüslerin evraklarına el koyarak maalesef hareketi engelledi.
Ciddi misiniz? Allah Allah.
Hem e, vali hem emniyet müdürüyle telefonla temas kurduk, konuştuk. Yasak yok yok, gidilebilir, gidilecek tabii, yalnızca trafik için bakılıyor gibi açıklamalar vardı. Bir anda otobüsler ortadan kayboldu. Sonra izlerini bulmaya çalıştık. İkisi Buca'ya, ikisi Bornova'ya, ikisi Karşıyaka'ya. Biri neden bilmiyorum doğrudan Tepeci'ye gönderilmişti.
Evet.
Ee, Otobüslerin e, neden tutulduğunu öğrenmek mümkün olmayınca bunlardan Tepecik'te olana milletvekilimiz Mustafa Moroğlu gitti e, birkaç arkadaşla beraber.
Tam istihbarat.
E, ama enteresandı, e, evraklı evrağın hiçbirinde eksik yok.
Evet. Allah Allah, çok enteresan.
E, yola çıkmayı engelleyen hiçbir şey yok. E, şirket sahibi bizimle beraber, bütün problemleri çözmeye hazırız.
Valilik tarafından bir yasaklama var galiba, değil mi?
Ne yazık ki öyle oldu çünkü İçişleri Bakanı'nı aradım. Ee, enteresan tabii, ben İçişleri Komisyonu üyesi olmama rağmen İçişleri Bakanı'na erişemedim. Çok meşguldü herhalde.
Dün şarkı söylüyordu şeyde, ekranlarda.
Öyle mi?
Evet evet. İdris Naim Şahin değil mi İçişleri Bakanı?
Ee, keyifli bir zamanmış demek ki İdris Naim Şahin Bey.
Evet evet.
Koruma memuruyla temas kurdum. Kendisinden aldığı bilgiyi bana iletti. Dedi ki evet, Ankara'da e, Ulus'taki kutlama yasaklandı. Türkiye'nin değişik illerinden gelecek olanlar da bu yasağın parçası olarak değerlendiriliyor. Ee, buraya yola çıkmaları engellenecek. Bu yönde bir irade var. İçişleri Bakanı'nın memurundan bu bilgiyi aldım ama vali, İzmir Valisi ve İzmir Emniyet Müdürü bir türlü böyle bir yasak olduğunu kabul etmedi. Sonuçta biz saat üç sıfır beşe kadar e, yo yasak değil, gidilebilir.
Yasak olduğunu kabul etmedi derken?
E, otobüslerimize polis el koyuyor.
Tamam, evet evet.
E, trafik açısından kontroldeyiz.
Gidebilir, problem yok dediler. Ama diğer tarafta otobüslere el konuluyor.
Evet, otobüs tutuklayan iktidar.
Evet, yeni yeni, yeni başladınız.
<laughs> Ye, yeni yeni bir şey bu, evet, yeni bir şey.
Yeni başladınız galiba. Evet, yeni başladınız.
Biz üçe kadar e, şey, Büyükşehir Belediye önündeydik. Bir, oldukça kalabalık. E, bir zarar gelmesini asla istemedik tabii. Bir çok yaşlı, genç, kadın, erkek, çoluk, çocuk, çocuklarıyla beraber yola çıkmak üzere gelmiş insanlar vardı.
Coşku içerisinde, evet, coşku içerisinde kutladınız.
E, bir kısım arkadaşlarımız e, özel otomobiller ayarladılar. E, Ankara'ya öyle yola çıktılar. E, burada kaldık. Burada bugün e, resmi davete gitmedik.
Resmi davete niye gitmediniz?
E, akşam gerçekleştirdikleri yasakçılığı ve dürüst olmayan yasakçılığı protesto etmek için gitmedik.
Protesto et, protesto ettiniz. Sadece İzmir'de, sadece İzmir'de mi katılmadı yoksa katılmadınız yoksa Türkiye genelinde C H P katılmadı mı?
Şimdi haberleri tabii toparlamaya çalışıyoruz değişik yerlerden. E, bu tarz kabul edilemeyecek engellemeler yapılmış olan yerlerde bu tepki gösterildi. Ee, bazı yerlerde belki katılındı. Onların toplam bilgisini alacağız.
Evet, önümüzdeki saatler içerisinde
Ama şöyle bir şey söyleyeyim size. Ee, A K P ulusal bayramları sivilleştireceğiz demişti, hatırlıyorsunuz. Bu çok militarist biçimde kutlanıyor. Nedir bu böyle? Çok içi boş tören bunlar. Ee, meğer o anlama gelmiş ama enteresan, e, askerleri yanlarına almışlar protokolde, hipodrom başta olmak üzere A K P erkanı protokolde halksız tek başına oturuyor.
askerden arındıracağız mı demek istedi.
Evet. Yani e, halkın
Ve kutlamak isteyen halk da ama ne yazık ki polis ve jandarma zoruyla e, alanlardan sürülmeye çalışılıyor.
halk aslında kutluyor ama hipodromlarda ve resmi alanlarda kutlamıyor. Halk e, işte e, nasıl söyleyeyim, cadde ve sokaklarda, alanlarda, oralarda mı kutluyor? Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapmış olduğu organizasyonlarda mı kutluyor halk?
Efendim bu e, öyle ve kendiliğinden e, olması gerektiği yerde oluyor diyebilirim.
Anladım. Halkın
Öyle bir şey oldu ki bu bir bayram kutlaması e, olmaktan da çıktı. Bu bir direnişe dönüştü. Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamamıza yasak getiremezsin. Mustafa Kemal Atatürk'ü kalbimden sökemezsin.
sökemezsin, atamazsın, silemezsin. Yani bir sürü şeyler, varyasyonlar var tabii ki. Tabii ki Mustafa Kemal Atatürk'ü kalbimizden silmek mümkün mü? Hani toplarıyla, tanklarıyla kim gelirse gelsin. Sadece hükümet veya farklı şeyler için söylemiyorum ama vatandaşın kalbinden silmek mümkün mü?
Rıdvan Bey, ben, biz, ben de size bir soru sorayım.
Kolay mı, kolay mı kazandık biz bu Cumhuriyet? Buyurun.
Türkiye işgale mi uğradı?
Öyle bir şey olabilir mi?
Yok değil mi öyle bir şey?
Öyle bir şey yok.
Ya biz ulusal bayramlarımızı ancak düşman askeri gelmişse, yasaklamışsa ee, bir zihniyetin işgaline uğradığını düşünüyorum ben artık.
Sizce Türkiye işgale mi uğradı peki Sayın Güler? Yani rejim değişmedi ama değil mi?
Rejim çok büyük ölçüde değiştirildi.
Değiştirildi.
Evet ama e, daha kolay e, dinci, kinci, Cumhuriyeti kuran değerleri reddeden sinsi bir tarzla yönetiliyoruz biz.
Cumhuriyette yönetilmiyor muyuz şimdi biz? Peki kim işgal etti? Hani zihniyet işgal etti diyorsunuz da kim işgal etmiş olabilir?
Cumhuriyete düşman olanlar işgal ettiler.
Peki Cumhuriyeti git, Cumhuriyet gitti diyelim.
Yabancı devletlerle işbirliği yapanlar.
Ne, ne gelecek yerine? Ne gelecek yerine? Cumhuriyet gitti, ne gelecek?
Başkanlık sistemi özlediklerini söylüyorlar. Benim tahmin etmeme gerek yok. Başkanlık sistemiyle beraber Türkiye'de bölge eyalet sistemini kurmak istiyorlar. Benim tahmin etmeme gerek yok.
Gelecek peki o nedir? Yani e, bekliyor musunuz başkanlık sistemini veya eyalet sistemini bekliyor musunuz?
Onlar istiyorlar. Biz Türkiye için uygun değil diyor ve direniyoruz.
Peki başarabilecekler mi?
Başarmamaları için elimizden geleni yapacağız. Çünkü Türkiye'nin parçalanması anlamına gelir.
Tabii parlamentoda gücünüze göre mücadele edeceksiniz.
Mücadele alanı yalnızca parlamento değil.
Halk diyeceksiniz o zaman.
Gayet tabii.
Evet, halk. Tabii ki halkın orada vereceği destek diğer tarafta yüzde elli de var malum.
Ama diğer yüzde elli de var. Hı?
Evet, diğer yüzde elli de var. İşte bu yüzde elliler çatışması inşallah olmaz.
Yani eğer o yüzde elli çok önemliyse öbür yüzde elliyi önemsiz kılan ne?
yüzde elliler tabii tabii mümkün değil. Bir oy bile çok çok önemlidir benim için.
Çok.
Çok şey değiştirir. Bir lider çıkar, yüzde elliler yüzde onlara düşüverir. Hiç belli olmaz. Veya yüzde onlar, yirmiler, yirmi beşler olur, yüzde altmış. Değil mi?
Öyle şeyler de gördük değil mi?
Evet evet var var. Bütün dünyada var. Örnekleri var yani, evet.
Evet.
Halkın kendi kendine yönetimi, yani seçme seçilme hakkı elde etmesi demokratik, laik, çağdaş bir Türkiye tablosu bugün evrene nasıl yansıyor? İlk günkü ruh ve heyecan halkta hala var mı yoksa Cumhuriyet tartışılıyor mu?
Sayın Güler?
Cumhuriyet saldırıya uğruyor. Bu saldırıya karşı Cumhuriyeti savunan bizler varız. Cumhuriyetin kazanımlarını geliştirmek için kararlıyız. Türkiye'de gerçekte Cumhuriyet üzerine yürüyen bir devrimci ve karşı devrimci taraflar arasında savaş var.
Var. Ciddi bir savaş var. Ayrımcılık var. Ama e, sonuçta laik, çağdaş bir Türkiye de var değil mi? Var mı şey?
Ne yazık ki dört artı dört artı sistemiyle e, İmam Hatip okullarını amaçları doğrultusunda kullanarak bunun altını çok büyük ölçüde oymuş bir iktidar gerçeği var.
Eğitim sistemine. Yurt dışından Türkiye'ye baktığımız zaman Türkiye'nin gelişim ve değişimiyle ilgili takdirler geliyor malum ama eksiler de mutlaka vardır. Dört dörtlük bir hükümetin olması ve yürütülmesi, halkı memnun etmesi de mümkün değil.
Hı hı.
E, o açıdan baktığımız zaman yani laik, çağdaş bir Türkiye tablosu artık bir Arap devletine doğru mu gidiyor? Onu mu diyorsunuz?
Evet, evet.
Nedir?
Ee, şöyle haberler var yabancı basında: laik Türkler direniyor. Ee, hükümet laik Türklere saldırdı.
E, başlıklar atıyorlar. Siz de güzel başlıklar buluyorsunuz.
Böyle başlıklar var. Ya, ya okuduğunuz zaman görüyorsunuz verdiğimiz mücadelenin nasıl anlaşıldığını.
<laughs> Siz de ben ben şimdi başlıklar deyince hemen son sorumu şimdi öne alıyorum. Ee, sizin e, özellikle Twitter'daki bu açı şeyinizde, konuşmanızda yazınız şöyle diyor. Ee, gelecek günler için gökten ayet inmedi bize. Onu biz kendimiz vaat ettik kendimize diye Twitter sayfanızda bu başlığı koymuşsunuz.
Evet.
Ne demek istediniz? Neyi anlatıyorsunuz? Çok önemli, hani bence anlamlı bir başlık bu. Unuta, e, nedir yani? Unutamadığınız bir konu mu var?
Tabii bu çok şey felsefesi buram buram tuta, e, tüten iki satır değil mi?
Ne var?
E, Büyük Ozan Nazım Hikmet'in Kuvayi Milliye Destanı'nda geçen iki satır bu.
Evet, evet.
Nazım Hikmet onu bir arkadaşının kendisine İstiklal Marşı'nda e, geçen bir söze ilişkin düşüncelerini ifade ederken söylediğini belirtir ve bu iki dizeyi yazar.
Siz de kullanmışsınız zaten orada.
Bu iki dize Kuvayi Milliye Destanı'nın dizesidir. Yani Türk Ulusal Kurtuluş Savaşı'ndaki o büyük iradeyi anlatan iki dizedir.
Ne iyi ama gerçekten muhteşem bir irade. Şimdi e, bin dokuz yüz on Kurtuluş Savaşı bin dokuz yüz on beş filmi Vizyon'da izlediniz mi onu?
Hayır, izlemedim.
Muhteşem bir film olduğunu hep söylüyor arkadaşlar. Ben de gidemedim ama en kısa sürede gideceğim. O milli ruh nasıl yansımış? Bunu bence halkımız gitsin, izlesin, görsün.
Evet.
Evet, bence görsün.
Evet.
Evet, birinci, ikinci, üçüncü Cumhuriyet tartışması yapanlar var malum Türkiye'de.
Hı hı.
Nedir bu Cumhuriyet anlam ve kavramı? Neyin tartışması bu?
Ee, efendim e, çok açıktır bana sorarsanız.
Birinci ne, ikinci ne, üçüncü ne?
E, Cumhuriyet'in e, kurucu felsefesi, kurucu ilkeleri saltanata, yani iktidarın bir aileye, bir sülaleye dayanmasına karşı çıkmak demektir. İktidar halkın olsun.
İkincisi hilafete karşı çıkmak demektir. Bizim iktidarımız dinsel değil, dünyevi temellere dayansın. O yüzden Lozan görüşmelerinden hemen önce saltanat kalkar. Çünkü İstanbul işgal edilmiş ama İstanbul hükümeti işgale karşı direnmemiş. Dolayısıyla bu toprakların hakkını savunamaz. Ama yine de Lozan'a gidip ben Ankara hükümetinin yanı sıra bulunayım diye de diretiyor.
Evet. Evet. Evet.
O zaman e, Ankara Meclisi diyor ki saltanat kaldırılmıştır. Lozan'da Anadolu'yu temsil edecek tek güç Ankara hükümetidir.
Evet.
Sonra Cumhuriyet ilan edilir e, ve ardından biliyorsunuz bin dokuz yüz yirmi dört yılında üç Mart'ta hilafet kaldırılır.
Evet.
Cumhuriyet bu demektir. Temel olarak Cumhuriyet bir aileye ve dini esaslara dayanan bir sistem yerine halka ve laik esaslara dayanan bir devlet kurmak.
Evet. Doğru. Ve sonuçları e, kurulmuştur Türkiye Cumhuriyeti ve e, tabii ki e, iki bin yirmi üç yılında yüzüncü yılını kutlayacağımız Cumhuriyetimiz, bizim devamlı savunmamız gereken, artı onun dışında hiçbir değere önem vermemiz gereken Türkiye Cumhuriyeti. Bunu hepimiz savunacağız tabii ki. Evet, AK Parti Cumhuriyet'in temel değerlerine, kısaca Cumhuriyet rejimine sahip çıkmıyor mu?
Hayır, e, Cumhuriyeti enteresan bir şekilde köşe yazarlarından takip ediyorum son zamanlarda. Şöyle yorumlamaya başladılar. Biz Cumhuriyeti kuran ve Mustafa Kemal tarafından tasfiye edilen birinci meclisteki kişilerin davalarını güdüyoruz. Yani öyle açık bir şey ki biz yüz yıllık bir dava sürdürüyoruz diyorlar ya.
Evet.
Ee, daha Cumhuriyet'in kuruluşunda Mustafa Kemal biz saltanat ve hilafetin dışında e, ulusa ve laikliğe dayanan demokratik sistem